Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Hamdi ve bugün sizlerle Diamond Dimenshions'ın başka bir bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Ee, şimdi burada tavuklarımız, civcivlerimiz. Şimdi dedim uzun zamandır çekmiyorum. Bir de Diamond Dimensions çekeyim. Şimdi gençler ne yapacağız bilmiyorum. Evet, gerçekten bilmiyorum. Üstümüzde chain zırhlar var ama hiçbir kılıcımız yok. Kılıç bulmaya gidelim ve etrafı araştırmaya gideceğiz. Ee, çünkü gelişmemiz lazım. Ee, bu bilmem kaçıncı bölüm, beş diyelim hadi. Ee, ve hiç gelişemedik diyebilirim. Şunu alalım şimdi elimize. Şimdi bize gerek olan şu Iron Shard. Maden chest'ine koyalım. Iron Shard'ı. Aa, bizim Iron Chestplate. kırk şeyi kırk, tamam. Ee, şu gereksiz şeyler chest'ine gitsin. Bir tane yemek alalım yanımıza. Bunları da koyalım. Deriler ihtiyacımız olacak. Maden chest'ine siz. Maden chest'e buyurun. Ee, bakalım bakalım. Bizim bow yapmamız lazım. Bow içinde Aa, var string. Ee, çıbıh. Çıbıhçı geldi hanım. Hop. Hop. Ve fail. Ve fail. Evet, fail. Fail. İşte bu dostum. İşte. İşte bu dostum. Bir bölümde de fail yaşamak istiyordum. Onu da yaşadım. İşte ben. İşte ben. İşte ben. İşte ben. Abiniz fail yaşıyor. İşte ben. Tamam. Tamam, şimdi yapalım. Güzel bir şekilde. Şey yapmadan. Biraz daha fail yaşamadan. Evet, şimdi bizim gelişmek lazım. Gelişmek için neler lazım? Şimdi village lazım. Şurada bir şey var. Neyse biz biraz açılalım. Açık denizlere.
Hop. Aman bad zombie küp. Bunlara bulaşma. Hiç sevmiyorum. Maden yapak mı ya? Madenimiz yok. Yalnız kötü kötü sesler olmuyor bak. Korktum. İyi iron. Iron her zaman iyidir. Iron her zaman iyidir gençler. Iron'ları toplayın. İkimizin de psikolojisini bu adam bozdu. Bam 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 hadi. Şunu aldık. Evet. Şimdi Allah! Ya. Of be. Sen saldırmıyor musun bana? E, öldü. Ne çıktı? Cube piece. Saçma. Buralarda da iron falan yok. Buralara bakalım. Ay korktum ben de. Len. Hop vur. Hop hop. Oha. Sıkıştırdılar. Başkanım sıkıştırıyorlar. Yalnız şaka maka yirmi dokuz level olduk be. Yani <laughs> şaka maka bayağı level kasmışız. Ya gelme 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 gelme. La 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 hayır hayır. Olamaz. Buna benim waypoint çakmam lazım. Waypoint add maden. Ok tamam. Patlasana lan. Öldüm. İnsan şuraları kırar ya. Diyorum şu tarafı da. Yarım kalple <laughs> maden. Yarım kalple maden keyif. Gelme ama ya. Ah öldüm. Bezim. Oha. Bura nere?
Lan. Hayır. Öldüm. Bu benim şey ya. Şeyi öldürdüğüm yer biraz. Şunları al. Stringleri. Bu hala burada mı? Çüş. Allah. Olta attık ama. Sadece bir oltaydı. Lan vurup durma. Balta vuruyor bir de. Balta vuruyor bir de hayvan. Hayvan. Iron ore topladı. Ya ben niye burada başlıyorum? Ben nasıl aşağı ineceğim ya? Vallahi ben direkt yardıracağım ya. Allah! Git lan! La git lan! La git! Git lan! Git! Lan git! Oğlum git! Oğlum gidin lan! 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 Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç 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 kaç. Abo! Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Kaç aşağı kaç. Kaç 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 kaç. Lan! Yolumu kapatmış. İmdat. Ah. Bu ne? Bu neymiş ki? See, I am seeing angel. Tövbe estağfurullah. Evet, bizim ev nerede? Bu tarafta. Anlaşıldı. İlk katını alalım biz bu evin. Ay, Battle Tower'ın. Allah! Hay ben senin ya. Bovu çıktı. Bov. Ya bovunu çıkartıyorsunuz için. Ay iğrenç bir espri daha. İğrenç bir espri daha geldi. Bovunu çıkartmak. İlla abi bovunu çıkartsanız işin. Bovunu... Oo, havada vurdu. Havada vurdu, sayılmaz bu. Knockout. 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 Tree Capicator. Bu kim? Camper. Ne haber genç? Neyse boşver. Böyle bir eve doğru gidelim. Maden de şey yapalım. <gasps> Allah lan. Ya bak bak ölme ya. Ya ölme ya. Of. Hay ya. Şuraya doğru öldüm.
İnemiyorum. Gün olur, isyan olur. İnemiyorum. Ölüyorum. Göl möl bir şey var. Ya hak! Sen oraya biraz zor gidersin. Yani özür dilerim ama hatta içimde kaldı. Nerede o? Nerede lan o? Bu musun lan sen? Kimsin lan? Allah aşkına çıkmayacağız mı zaten? Ah işte bu. Ah. Adama bak ya. İçimde kaldı. Bay bay. Çök. Of. İçimde kaldı ya. Arkadaş ama olmaz yani. İçimde kalmıştı. Özür dilerim. Hop gitti. Tamam. Ne bakıyorsun lan? Ah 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 ah. Ah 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 ah. Çok komiksin. Hop yattık. Vaş yo. Vallahi arkadaşlar sinirlendiğim. Ah ah git. Git git git. Oğlum bak git. Diamond kılıcım var. Diamond kılıcım var, git. Ah, iron. Iron, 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 iron. Dediğim gibi iron her zaman iyidir. Ama kimse gelmezse. Ah tamam.
İkimizin psikolojisini. Arkadaşlar uzun zamandır gelmiyor diye bu serinin bir bölümünü daha çekeyim dedim. Yoksa hiç çekesim yoktu. Yani onu da söyleyeyim. Bu seriyi isteyenler var diye çekiyorum. Ee, seri seviyorum aslında ama yani pek gelişmeden bir şey yapamıyorsunuz ve doğru düz bir doğru düzgün bir seed de değil yani. Öyle Game mode da yapmak istemiyorum. Ama alasını yapıyorum, o ayrı konu. <laughs> Allah! Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin lan? Mahalle çocuğuyuz la biz. Adama bak ya. Şuna bak bak bak. Kamufle olduğunu sanıyor. Gerizekalı. Lav sesi. Acaba diamond var mı? Hayır! Bunlar çok fazla patlıyor. Yalnız gençler var ya. Korkuyorum ben ya. Minecraft'tan korkulur mu diyeceksin. Ahan da korkuyorum valla. Tırsıyorum. Ürküyorum. Ne anlıyorsanız artık. Beynimin içi dondurma. Enderman var ya. La bak gelme sen. Creep. Ah. Ah. Ya herkesin ortasına daldım yine ya. Of. Yine mi creep? Git lan. Git lan. Patla. Patladı gitti. Patladı gitti. Burada da bir creeper'ımız var. Patlayamayan bir creeper. Patlamayanları da patlatırız. Ay Allah. Bizim Allah'tan başka korkumuz yoktur oğlum. Sen kimsin de bizi korkutuyorsun? Chest açılıyor bir yerden. O chest'i açan karşıma gelecek. Ama ani bir şekilde değil. Hafif hafif, tamam. Şunları alalım. Abo. Skeleton. Allah. Hay sizi illa Robin Hood yani. İlla Robin Hood.
Ha Robin Hood yani yani. Yani yani. Bak yine şeyler açılıp duru. Golden da iyidir. Al. Ay yine geliyorlar ya. Gıcık oluyorum ya. Ha, iyi mi? Kömür topla. İyi geldi bir tane. İkimizin de psikolojisini doğada. Diamond Dimensions koyuyorsunuz adını. Bari Diamond'ları bol koysaydınız. Oy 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 oy. Ya yeter be, bu kadar maden de yeter. Kill çek ya. Niye şey yapıyorsun kendini? Al. Allah'ım yarabbim. Koy şunu. Kol olmuş bunlar. Koy. İyi bari diamond kılıç. Iron'dan set yapalım şimdi. Iron set dizek. Chest plate'imiz var zaten. Git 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 git. Bay bay. Şimdi bana gider misin? Gider misin? Ya. Kapat şunu. Git. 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 Havalı duruyorsunuz ama korumuyorsunuz. Özür yani, tamam mı? Anlatabiliyor muyum kardeşim? Bizim de yani bir herkesin hayatta bir popisi vardır yani. Bizim de var. Neyse. Iron set. Evet. Şimdi şurayı kaz. Ver şunu. Bir daha kaz. Ver şunu. Şimdi. Ee, neyse. Sakin, sakin, sakin. Git. Iron'dan olmayan bütün eşyaları at içine.
At, at. Kal, at. Bir tane ver git. Clay git. Git, git, git. Git, git. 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 Sen kal. Git. Tamam. Kalın orada siz. Psikolojimi bozdun. Kaç dakikamız olmuş ona bir bakalım arkadaşlar. yirmi altı dakikamız olmuş. Ee, bu yüzden bu bölümü de burada bitirerek ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Serinin devamı için on like istiyorum arkadaşlar. Ve görüşürüz.